Akçamescit köyünde ilk defa bir köy ziyaretine başladık. Üniversiteden de pamuk konusunda uzman hocalarımızı, özellikle de pamuğun yaygın olduğu büyük bir köyümüz. Burada hem köy odasında, birazdan da tarlada incelemeler yapacağız. Çiftçilerimizle burada istişarelerde bulunacağız. Pamukla ilgili soruları olursa hocalarımızdan sorabilirler.
%10'unu biliyorsam ben pamuk filozofuyum. Pamuk demek sadece ben tarlayı... Hasat makinesi geldi, onu aldı. O nedir? İyileri bu günlerde artık yavaş yavaş belki kıraç kesimlerde hasat başlamıştır bile. Açıkçası çır çır işte iplik sırasında elde edilecek bir kumaşla standart bir iki beyaz dediğimiz daha kaliteli bir pamuktan elde edilen kumaşların değeri bir olmayacaktır.
Pamuk bizim bölgenin hakim bitkisi. Geçmişte işte Çukurova ve Ege bölgesi sırtlanıyordu bu yükü. 1995 yılında ovaya suyun vermesiyle birlikte pamuk bitkisi öne çıktı. Ve şu anda da Türkiye'deki pamuğun yaklaşık %42-43'ü ilimizde üretiliyor. 200 bin hektar alanda, yani 1 milyon 700 bin ile 2 milyon dekar arasında pamuk yetiştiriliyor. Üretimizin en çok dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi bu yaprak döktürücülerin uygulama zamanı önemli. Elmalar çıtırık olarak açabilir. Bu da verimin azalmasına neden.
Ben bu kadar para verdim. Ben bu ürünü niye
Kullanılan yerde mutlaka onları kullanmak gerekiyor.
Genelde şeyde oluyor hocam boylanma. Hayvan gübresi kullandığımız yerlerde.
Kullanılan yerlerde de aynı dengeli atmak gerekiyor. Mesela 60 santimetre 20 santim ekiyorduk.
Evet.
O zaman diyoruz ki işte bir bitkide 15 kozanın üzerinde ise sıkıntı yok. Gibi bir şeyler var. Onları diyorum.
10, 15, 20, 25 santim sıra üzeri mesafelerini biz denedik. En iyi sonucu 10 santim verdi. De ise bu daha kısadır. Şimdi 6 santim, 5 santim falan çok değil ama normal şartlarda baktığınız zaman eğer sürekli arazideyseniz onu rahatlıkla görebilirsiniz. Bak şu mesela buraya baktığınız zaman ilgili nedir? Sık yaparsanız bu pek olmaz. Ne kozalar vardır. Evet. Tamam mı? Şimdi diyelim ki bu ilk meyve dalıdır. 1, 2, 3, 4, 5. Biz diyoruz ki bu birinci bölge diyoruz. Zaten genel anlamda iyi kozalar da burada oluşuyor.
Büyükşehir Belediye'mizin bu çalışması için teşekkür ediyorum. Üreticilerimizle özellikle artık sezon sonu itibariyle son suyun ne zaman uygulanacağı ve yaprak döktürme uygulamalarıyla ilgili konuştuk. Daire Başkanımız Halil Hatipoğlu arkadaşımız bu konuda oldukça hassas. Bu çalışması için kutluyorum. Belediyemiz de bu konuda tabii bu tür uygulamaları arttırması anlamında kıymetli buluyorum.
Bu sadece pamuk için değil, diğer ürünler için de benzer çalışmalarının yapılmasında yarar görüyorum. Belediyemize tekrar teşekkür ediyorum.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak Harran Üniversitemizle işbirliği yaparak köy ziyaretini Urfa'mız için önemli olan pamuk bitkisiyle başlattık. Konusunda uzman iki hocamızı çiftçilerimizle buluşturarak hem köy odasında sohbet ettik hem de tarlada incelemelerde yaptık. Bundan sonra Tarımsal Hizmetler Dairesi olarak inşallah Şanlıurfa'mızda yetişen değişik diğer bitkilerde de zaman zaman bu tür etkinlikleri yapacağız. Buradaki amaç hem üniversitemizde hem araştırma enstitümüzde hem Tarım İl Müdürlüğümüzde uzman olan arkadaşları, hocaları bunları çiftçilerle buluşturmaktır. Akçamescit Kırsal Mahallemizdeydik. Katılım sağlayan tüm çiftçilerimize teşekkür ederiz. Pamuk hasadı da yaklaşmakta. Tüm çiftçilerimize bereketli bir sezon diliyorum.
Hocam.
Daha su vermeyi düşünüyorsunuz mu?
Son su hocam, zaten yarın biter burası.